Herkese merhaba. Rowenta'yı bilmeyen yoktur herhalde. Son zamanlarda bu markanın adını Silence Force ile sık sık duymaya başladık. Rowenta bu süpürgenin çok sessiz olduğunu ve inanılmaz bir emiş gücüne sahip olduğunu iddia ediyor. Peki gerçekten öyle mi? Gelin hep beraber görelim. Silence Force'un ergonomisine bakacağız. İyi tasarlanmış sapı sayesinde kolay bir tutuş sağlıyor. Eğer elinizle altından desteklerseniz süpürme esnasında dik bir pozisyon da sağlamış oluyorsunuz. Sapını sağa ya da sola çevirdiğimizde fırça kısmı da sağa ya da sola doğru çevrildiği için koltuk altlarını da çok daha rahat temizleyebildiğimizi görüyoruz. Evet, şimdi de başlıkları tanıyalım. Bu başlık evcil hayvan sahipleri için tasarlanmış. Döner makara sistemi sayesinde tüyleri kolaylıkla alabiliyorsunuz. Bu başlıksa e, ahşap temizlemek için çok ideal. Üçgen ucu sayesinde de köşeleri rahatlıkla alabiliyorsunuz. Altta keçe makaralar var. Bunlar da parkelerin çizilmemesini sağlıyor. Bir diğer başlık döşemeler için. Aynı zamanda radyatör aralarını rahatlıkla temizleyebilmeniz için bu tarz bir uç geliştirilmiş. Ucu dilerseniz istediğiniz gibi uzatabiliyorsunuz. Bu ise süpürgenin ana başlığı. Taş, parke ve halıları bu başlıkla rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Ayarlanabilir mandalı sayesinde de alttaki fırça ayarlarını yapabilirsiniz. Son olarak süpürgenin ana sapında yer alan fırça sayesinde ekstra bir başlık takmadan da döşemelerinizi rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi emiş testimizi yapacağız. Ee, emiş testine geçmeden önce farklı yüzeylerde daha etkili bir temizlik için bu şekilde gücü ayarlayabiliyorsunuz. Evet, testimize başlıyoruz.
Süpürme işlemimizin sonuna geldik. Ee, şimdi üç dakikalık bir süpürme sonunda ne kadar toz toplamışız onu görelim. üç dakika için oldukça fazla toz biriktirmişiz. Şimdi de size temizliğini göstereceğim. Evet, temizliği için tek yapmanız gereken sadece hazneyi çöpe boşaltmak. Evet, emiş gücü ve ergonomi testlerimizi yaptık. Şimdi sıra ses testimize geldi. Evimizi süpürürken en çok şikayet ettiğimiz noktalar kapı zilini, telefon sesini ya da aynı ortamda konuşan diğer insanların seslerini duyamamaktır. Peki çok sessiz olduğu iddia edilen Rowenta Silence Force çalışırken bakalım bu sesleri duyabilecek miyiz? Evet, şimdi elektrik süpürgesini çalıştırıyorum. Kapı zilini siz de duyabildiniz mi? Telefonum çalıyor. Telefonumun sesini rahatlıkla duyabiliyorum. Peki siz de benim sesimi rahatlıkla duyabiliyor musunuz? Rowenta yaptığı profesyonel ölçümlere göre süpürgenin sesinin altmış sekiz desibel olduğunu söylüyor. Bu da ortalama bir konuşma sesine denk düşüyor. Biz de yaptığımız testlerle bu oranın doğru olduğunu gördük. Evim Dergisi olarak Rowenta Silence Force'u ev ortamında test ettik ve süpürme deneyiminin bambaşka bir boyuta taşındığını gördük. Rowenta bu süpürgenin yüksek emiş gücüne sahip, kullanışlı ve aynı zamanda dünyanın en sessiz süpürgesi olduğunu iddia etmişti. Biz de bunu onaylıyoruz.